Selam, kanalıma hoş geldiniz. YouTube'a düzenli içerik üreteceğim ve ağırlık vereceğim şeklindeki planlarımın aksine 2 ayın sonunda, belki de daha uzun bir <laughs> süredir emin değilim. Mart ve Nisan'da ne yaptım, ne izledim, ne okudum, nasıl geçti şeklinde yaptığım bir videoyla geldim. Bu tarz videolara Ocak ayında başlarken aslında hedefim şuydu: her aya bir video şeklinde bir seri oluşturmaktı. Mart ayını aslında geçmiş bulunduk ama Mart ve Nisan'ı birleştirerek biraz hileli olsa da bu videoyu çekmek istedim aslında. Mart 2021 benim için o kadar da güzel geçen bir ay değildi. Hatta uzun zamandır kendi içimde geçirdiğim en kötü aydı da diyebiliriz sanırım. Önce ruhsal, sonra ise fiziksel olarak aslında çok fazla yorulduğumu hissettiğim bir aydı. Yani bunların doğrultusunda çok doğru kararlar verdiğim de bir aydı aslında ama Mart 2021 dışarıdan baktığımda asla geri dönmek isteyeceğim bir ay değil şu anda. Böyle geçen bir ayın sonunda da bu videonun içeriğine akıtabileceğim şeylerin sayısı çok sınırlıydı. O yüzden de Mart ve Nisan'ı birleştirme fikri o kadar da saçma gelmiyor şu anda düşündüğümde. Dizilerden başlayalım. Good Place. Good Place'i ben bitirdim. Ama Good Place'ten sanırım ben bir önceki videoda bahsetmiştim. O yüzden şurada çıkacak olan kartı tıklarsanız o videoya gidebilirsiniz. Bitmiş haliyle yorumlayacak olursam başından sonuna çok keyif alarak izlediğim bir diziydi Good Place. Ayrıca bu dizinin çok fazla sorgulamaya iten bir dizi olduğunu düşünüyorum. Çok güzel bir diziydi. Önceki videolarda da bahsettiğime emin olduğum ve bitirdiğim bir diğer dizi Marvelous Mrs. Maisel. Yani bu diziyi niye bu kadar uzattım konusunda hiçbir fikrim yok. Aslında biliyorum. Çünkü bir dizi bitmeden bir başkasına başlıyorum. Yani sevip sevmemekle de alakalı olmuyor bu aslında. Çok sevdiğim bir diziyi izlerken birden bir şey oluyor. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. O diziyi izlemeyi bırakıyorum. Mesela Community'de de aynısı oldu. Çok severek izlediğim bir diziydi ve izlemeyi bıraktım. Ve hiçbir nedeni yok. Marvelous Mrs. Maisel'ın yeni sezonu gelecekmiş. Ben gelmeyecek diye biliyordum. Ve bu haberi aldığımda aşırı derecede sevindim. Yani geleceği haberini aldığımda. İzlemenizi de kesinlikle öneririm. Yeni sezonun gelmesini ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Bu dizileri bitirdikten sonra iki tane diziye başladım. Birini bıraktım, birine devam ediyorum. Çok severek devam ediyorum hatta. Önce bıraktığımdan bahsedeceğim. Parks and Recreation. Bu dizi aslında çok çok öncesinde de başladığım ve çok çok öncesinde de bıraktığım bir diziydi. Bu dizi hakkında bir efsane vardır. İlk sezonu berbat ama diğer sezonları muhteşem diye. İlk sezonunu asla izleyemedim. Sonraki sezonlarının çok güzel olduğuna emin olsam da. Amerika'da hizmet veren Parklar ve Bahçeler Müdürlüğü'nde çalışan Leslie'yi başrol alan, Leslie'nin birimdeki işleri yerine getirmek için yaptıklarını konu alan bir dizi. Ben eminim ileride bu diziye yine başlayacağım. Yani bu konseptli videoların içinde mutlaka bu dizi yer alacak ama şimdilik görüşürüz. Başladığım bir diğer dizi This Is Us. This Is Us da aslında öncesinde başlayıp da birkaç bölüm izleyip bıraktığım dizilerden biri. Ama Öncesinde başlayıp hiç beğenmediğim için bıraktığım dizilerden değil de öncesinde başlayıp çok beğendiğim ama salak olduğum için beğendiğim dizilerin arasında This Is Us. Aile ilişkilerine, aileyi konu alan çok güzel bir dizi. Çok duygusal bir dizi. Şimdi sırada izlediğim ama bitirmediğim bir dizi var. Bartu Ben. Başrolümüz Bartu Küçükçağlayan. Bu diziye başladım, bu diziyi bitirmedim. 10 bölümü vardı yanlış hatırlamıyorsam. 6 bölüm izledim sadece. Yani devam eder miyim? Eksikliğini çok hissetmiyorum ama merak da ediyorum aslında bir yandan. Bilmiyorum. Rol aldığı popüler dizilerden elde ettiği kısa süreli ünü kaybediş dönemini izliyoruz aslında Bartu'nun. Bir sonraki dizimiz Fatma. Fatma'ya aslında yeni başladım. Sadece 2 bölüm izledim hatta. Temizlik işi yapan Fatma'nın eşi hapiste. Adı Zafer. Zafer bir gün hapisten çıkıyor fakat ortada yok. Fatma'nın eşini arayış sürecine dahil oluyoruz. Ve bu arayış sürecinde başına gelen beklenmedik olayları izliyoruz. Sadece şöyle bir sıkıntı var benim açımdan. O beklenmedik olaylar hiçbir mantık çerçevesine dayanmıyor. Yani büyük konuşmak istemiyorum çünkü zaten sadece 2 bölüm izledim ve gidişatı da çok kavrayabilmiş değilim aslında. O yüzden bu diziye muhtemelen değil, kesinlikle devam edeceğim. Ve yine kesinlikle bir sonraki videoda da bunun hakkında daha detaylı düşüncelerimden bahsederim muhtemelen. Filmlere geçelim. İlk filmimiz Catch Me If You Can. 20'li yaşlarında doktor, savcı, pilot ama aslında dolandırıcı olan birinin hikayesini izliyoruz bu filmde. Gayet keyif aldım ve severek izlediğim bir film olduğunu söyleyebilirim. Bir sonraki filmimiz Delivery Man. 20 yıl önce para ihtiyacı olduğu için sperm bankasına sperm bağışlayan David bir gün öğreniyor ki 533 tane çocuğu var. Keyif alarak izlediğim tatlı bir filmdi. Crazy Stupid Love. Dışarıdan bakıldığında harika bir ev, iş, evlilik hayatı olduğu görünen Cole, yanlış hatırlamıyorsam bir yemekte eşi tarafından aldatıldığını ve eşinin ondan ayrılmak istediğini öğreniyor. 40'lı yaşlarında birdenbire yalnız kalan karakterimiz yabancısı olduğu flörtöz ve çapkın hayata geçişini kolaylaştırabilecek bir arkadaş buluyor ve filmi izliyoruz. Güzel bir filmdi. La Vita è Bella. Savaş sürecini ve toplama kampındaki ortamı çocuğuna uyumlaştırarak anlatmaya çalışan bir babanın hikayesini izliyoruz aslında. Filmin genel havasının komedi üzerine oturtulmaya çalışıldığını hissetsem de hüznü de çoğu zaman çok güzel basmışlardı. Bence çok güzel bir filmdi. Bazı yerlerde güldürüp bazı yerlerde ağlatan, çok fazla git gel yaşatan ve arada bırakan bir filmdi. Okuduğum ilk kitap Ustaca Sevmek. Sevgi kavramını temel alan, sevgi üzerine doğru bildiğim yanlışlar ve yanlış bildiğim doğrular konusunda beni çok fazla tokatlayan bir kitaptı. Okuduğum bir sonraki kitap Mış Gibi Yaşamlar. Bu bizim ödev kitabımızdı aslında. Yani bir yere kadar çok güzel aktı. Aslında bir yerden sonra akmamasının nedeni benden kaynaklı olabilir. Çünkü kısıtlı bir zamana sıkışmıştı artık kitap.
Yani tamamen onunla alakalı da olabilir. Bir sonraki kitabım Hepsini İstiyorum, Hemen İstiyorum. Bu da yine ödev olan bir kitaptı. Farkında olduğumuz ya da olmadığımız bazı ruhsal sıkıntılarımızı şemalaştırıp bu şemalar hakkında bilgi veren bir kitaptı. Mart ve Nisan ayımın özeti bu şekildeydi. YouTube ağırlık verdiğimi hissettiğim ve hissettirebildiğim bir sonraki videolarda görüşmek üzere.